Yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün farklı bir oyun seçtim. Abimin çok sevdiği bir oyunmuş. İsmi Pedro. Ee, ben ikinci bölüme kadar geçtim ama yani şey oldu yani. Video kapanmış bir anda, ben fark etmeden. O yüzden ikiye kadar geçtim ama ikiyi yapmadım. Bir çok zor geçti. Yani kontrolleri kolay görünüyor ama zor aslında. Şimdi başlayacağım. Ee, güzel bir video olmasını bekliyorum. Abim en çok bu videoya abone gelir dedi. Bakalım gelecek mi? Başladık. Buraya hatırlamıyorum. Aha, camdan geliyordu. Tamam, muz nerede? Orada. Selam, başardın. Hop, sakin ol. Yalnızca benim. Arkadaşım Pedro. Yardımına çok ihtiyacım var. Karım... Of, okuyamadım ya. Onları hemen bulmak zorundayız. Kaybedecek vaktimiz yok burada. Burada bunun karısı ve evlatları kaçırılmış hatırladığıma göre. Ben bunları biliyorum. Şöyle yapınca da gidiyoruz, evet. Bu başlangıç şeyi. Of. Kontrolleri çok zor gerçekten. Murat, sessiz ol. Ee, arkadaşlar şöyle şimdi kayalım. Hadi bakalım. Şuraya da atlayacağım. Olmuyor. Hmm. Hadi kaç. Hmm. Kokuyu alıyor musun? Bela kokuyor. Bir de eski havlu. Eski kasalı çeteciler yakında olmalı. Yıllarca korkunç suçlar işleyip yaptıkları iğrenç pislikler bu mekan onlarla dolu. Hop. Şimdi vuracağım onu, geber. Bu ona ders olsun. Arkadaşlar, yani ne işe yaradığını anlamadım. Bunlar kötü işleyebilir mi? Hepsi aynı ve sadece bunlar bir, bir birkaç dede yani. Güzel. Oo. Okuyamadım. Tamam. Hadi bakalım, deme takalım. Arabaya bindik. Hadi bakalım. Adamın hareketlerine bayılıyorum. Geber. Bak arkadaşlar.
Şimdi bu. Bunu kıracağım. Bakın burada kalmışım ben. Buradan hiç geçemiyordum. Belki buradan geçmiştim ama bakın şu kapıya kadar geldim. Orada muz var ya. Hadi puan puan. O. Tamam. İki yıldız. Evet devam et. Tamam doğru. Dokunacağım. Geçelim. Geçelim. Öldürelim. Bunları bilmiyorum. Hop. Aa, bunların içinden vurabiliyormuşum. Nasıl atlayacağım? Atladım tamam. Sanırım şunun üstüne çıkacağım. Hadi bismillah. Tamam kardeşim şuradan geçelim. Hop hop. Hop. Boom. Çok güzel. Oo, bunlar zor olabilir. Pom pom pom. Hadi. Öl. Öl. Güzel. Aşağıdakileri kıracağım da. Görünmüyor lan aşağısı. Ne yapacağım şimdi? Ha, oradan. Kırın, kırın, kırın. Kaç yıldız? Bir, iki, hadi. Ya iki buçuk sayılır. İki çeyrek gibi. Bu muz biraz bana değişik bakmaya başladı arkadaşlar. Hadi devam edelim. Reklamlardan devam edelim. Reklam çok uzun sürdü ama oraları doldurdum arkadaşlar. Ama oradan mı gitseydim? Gel bana. Hı. Tamam. Eğitim, eğitimlerini hatırla. Hadi Poki. Poki miydi oyunun ismi ya? Geber. Nereye varsa gebersin. Ölünüzü bir geçeceğim sizin. Ya.
Geber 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 geber. Mermi sınırsız olduğu için arkadaşlar çok şey yani, nasıl desem size, işte yani çok şey pis. Bu arada benim boyum mu uzadı? Sanki boynum uzamış gibi gördüm ya ben. Şuraya atladım. Hadi bakalım. Beni tutalım. Geber lan. Az daha ölüyorduk. Bir canımız gitti. Niye böyle oldu? Arkadaşlar bundan sonra üstüme binlerce kez sıkacağım onları. Sinirlerimi bozdular çünkü. Adamın karısı çalınır mı ya?
Bitmedi mi?
Hayır.
Ben de bir yapıyorum.
Nasıl geçeceğiz arkadaşlar ya? Aa tamam, orada cam varmış. Ha, çık ya. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videosu çekmeyi kesinlikle durdurmayacağım. Ya nasıl geçeceğim ya? Canımız mı gitti? Vurmadı ki adam bize.
Ne?
Çok yıldız almayacağız. Bir yıldız.
Bu yeşil, bu yeşil ne ya?
Evet, bu kadar.
Roblox'ta yeşil bir şey var. Bir ev var.
Evet, devam edelim. Evet. Devam ediyoruz. Bunu yaptığın için teşekkür edebilirim, ederim. Polisle konuşmayı denedim aslında. Ama beni dinlemediler. Neden? Çünkü bu sanki varlığımı reddediyorlarmış gibiydi. Muzsun oğlum sen. Tabii inanmayacaklar. Acaba biz hasta mıyız ya? Muzlarla konuşuyoruz ya. Ya. Benim oha iki tane canım gitmiş.
Bum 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 bam bam bam. Tü tü tü. Şıbap top. Ve hadi. Olmadı. Bu. Şimdi şunu izleyelim. Bam bu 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 bam. Ya. Yürü hadi. Gel lan. Niye kaymadı bu? Tamam. Ya oradan çok güzel öldürecektim ya. Burada biz nedense başa geldik. Şuraya çık. Şuradan şuraya git. Şuradan çık. Şu bölümü de bitireyim. Videoyu bırakacağım. Yani şey yapmayı değil. Zamanım dolmuş olacak. Arkadaşlar çok sıkıcı. Şuradan sonra bitiyor zaten. Geçiyorum. Hadi sene ya. Hı. Hop. Tamam, bu sefer buraya atladık. Evet, muz hayran kaldı bize. Eğer şey yoksa arkadaşlar bırakacağım. Ha, biri daha varmış. Arkadaşlar e, lütfen abone olmayı unutmayın. E, oyunun bu videoları çekmek için çok uğraşıyorum. Akşamın körü oldu zaten şu an. Bakalım kaç puan alacağız. Hadi. Neyse iyi ya. Arkadaşlar bu videolar için çok uğraşıyorum. Ee, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen yorumlara güzel şeyler yazın. Bazıları kötü yorumlar bırakıyor. Ee, Yağız'ın yeni kanalı, Yağız İstanbul'a taşındı. Onu hala aramadım. Bizi aramadı. Hala ulaştığını bilmiyoruz ama büyük ihtimal ulaşmışlardı. Çünkü üç gün oldu. Ee, arayacağım bir ara ona. Yağız'ı yani merak ettim. Ee, gerçekten çok merak ettim hem de. Ne olduğunu bilmiyorum.
Ben de merak ettim.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.